Gökyüzü Krallığı ve Uykunun Sırrı. Uzak diyarların en huzurlu köşesinde, bulutların üstünde gizlenmiş büyülü bir krallık varmış. Bu krallığın adı Gökyüzü Krallığı imiş. Burada herkes mutlu, gökyüzü her zaman pırıl pırıl ve rüzgarlar melodi gibi eser, yıldızlar dans edermiş. Bu krallığın en büyük sırrı ise uykunun büyülü gücü imiş. Çünkü burada insanlar, hayvanlar ve hatta ağaçlar bile geceleri rüyalara dalarak dinlenir ve ertesi güne daha mutlu uyanırmış. Ama bir gün gökyüzünde karanlık bir sis belirmiş. Uykunun büyülü gücünü çalan Unutkan Gölge isimli gizemli bir varlık insanların rüya görmesini engellemeye başlamış. Krallıkta herkes uykusuz kalınca çiçekler solmuş, yıldızlar parlaklığını yitirmiş, çocuklar oyun oynarken bile esner olmuş. Bunu gören genç bir kız olan Lina bu sırrı çözmeye karar vermiş. Küçük dostu, kanatları gökkuşağı gibi parlayan minik baykuş Luma ile birlikte Rüya Dağı'na doğru yola çıkmış. Ay dede ona, "Eğer Rüya Dağı'na çıkıp uykunun sırrını bulursan herkes yeniden güzel rüyalara dalabilir" demiş. Lina ve Luma yumuşacık bulutların arasından geçerek uzun bir yolculuğa çıkmış. Yolda nazik rüzgar perileri melodili sesleriyle ona rehberlik etmiş. Ay ışığında parlayan gümüş yapraklı bir ormandan geçmişler. Ormanda yaşayan gece çiçekleri sadece huzurlu bir kalbin dokunuşuyla açılırmış. Lina çiçeklere usulca dokununca her biri açılmış ve yolunu aydınlatmış. Sonunda Rüya Dağı'nın zirvesine varmışlar. Zirvede büyük bir kapı varmış ve üzerinde şu sözler yazıyormuş. Gerçek rüyalar ancak kalbin huzurlu olduğunda gelir. Rüyanı kaybedersen onu hatırlamak için içindeki ışığı bul. Lina ellerini kalbine koymuş ve sevdiklerini, en mutlu anlarını ve güzel dileklerini düşünmüş. O anda gökyüzü yeniden parlamaya başlamış, bulutlar yumuşamış ve unutkan gölgenin sisleri dağılmış. Rüya kapısı açılmış ve içinden milyonlarca yıldız gibi ışıklar göğe yükselmiş. Bunlar uykuyu ve rüyaları geri getiren rüya tozlarıymış. Krallık yeniden huzura kavuşmuş. Çocuklar tatlı tatlı uyumuş, hayvanlar mutlu rüyalar görmüş, çiçekler yeniden açmış. Ay dede Lina'ya gülümsemiş ve gerçek huzur kalbinin en derin köşesinde saklıdır. Bunu hatırladığın sürece uykunun büyüsü hep seninle olacak demiş. O günden sonra gökyüzü krallığında kimse rüyalarını unutmamış ve Lina her gece yıldızlara bakıp tatlı rüyalara dalarak uykuya geçmiş. Ve sen de şimdi gözlerini kapat, Lina'nın yolculuğunu düşün ve en güzel rüyaların seni sarmasına izin ver. Göklerin ışığı seninle olsun. İyi geceler.